Ne yapıyorsun? Biber topluyorsun arkadaşlar, biber. Biber topluyorsun. Dökmeye başladık Ali. Hoş geldiniz kanalımıza. Bahçeden biber topluyorsun, kızartma yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım toplayalım. Dün abine yolladım ya. Büyüklerini bak bak nasıl dökmüş. Bak şu küçükler bak. Bak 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 bir bak bak. Gördün mü? Bak. Dök.
Acı biber mi o?
Bu şeymiş bu. İnce biber, turşuluk bibermiş. Halan verdiydi. Şunlar da dolmalık. Büyük biberler dökmemiş daha bak dolmalıklar şunlar topladıkları. Abine toplayıverdim dün ya, daha yeni dökmeye başladığında. Dün abine toplayıverdim ya. Topla topla. Anam onlar ne dayımış. Ana. He, bunlar esas kendi biberimiz. Onların tohumunu elverdim. Çünkü kendi biberimizin gününe. Heh. Salatalığını görüyor musun? Salatalığı görüyor musun? Göster izleyicilerimize, göster, dökmemiş.
Dökmedim daha.
Çiçek açmış da dökmemiş daha biberlere maşallah. İşte bahçemiz. Su yetmiyor ki, suya kalmıyor bahçe. Patlıcanımız da var, yeter bu. Gel. İnce patlıcanı sevmiyorum ben. Şunlar dökmemiş daha.
Ziraat mı yenge?
Görseydim he, bu onu şey halangil almış da onlar vermişler. Şunlar kendimizin. İncecik bu. Kendimizinki dökmedi daha, baksana çiçekte. Aha yiyince dökmüş aha. Kendimizinki dökmedi. Yeter oraya koparmayın. Patlıcanı katmıyoruz içine. Gel. Kızartma kızartacağız ya. Gel patates de çıkaram. Şuradan da çıkması zor. Darılarımızı da üteriz diye. Gel bakalım. Yeter bu. Biraz da evde dolapta var. Oldu mu patates? Oldu mu ku? Deneyen mi?
Bakacağız.
Deneyen mi? İnşallah olmuştur. İnşallah. Çuvallar da çürümüş de. Allah'ım yoksa.
Güzeldi ya kökü.
Güzeldi de suladıydık bir de. Az su verdiydik. İnşallah vardır.
Hı.
Ha bir tane çıktı. Ha iki çıktı. <laughs> Olmamış, gördün mü?
Niye büyümemiş?
İşte susuz ya. Susuz olduğundan göre. Ha bak. Bu kadar olmuş. Geçen kaynattım da. Dur bakalım. Halbuki altına da kum ektim bak. Çıkmadı, görüyor musun?
Hadi ya.
Bak. Dur bakalım bir. Yok. Dur dur. Bir de öbürüne bakalım. Dur. Hiç olmamış. Suladığımız olmamış bence.
Hadi ya.
He. Onları sulamadık.
Şunlara baksana bir.
Bir de onlara bakalım bakalım. Bak 3 tane çıktı ondan. 3 tane çıktı.
Şu kökeni kuruyanlara bak bakalım.
Ama pek tatlı tadı. Ona bakalım bakalım bir.
Aha. <laughs> Dur. Dur. Kendin olsa tadı güzel oluyor. Pek tatlı oluyor bu. Ama kendin olmaz. Aha. Büyümemiş annem, büyümemiş.
Niye?
Hava yağmadı ya. Bak ne kadar küçük baksan ya. Bak bak bak. Olmuş ama büyümemiş bak bir. Bunu böyle kabuğunda kızartacaksın ya. Aha bak. Ana pek güzel ama. Olmamış ki. Anam aha olmuş. Ama büyüse çok olacakmış değil mi?
Hmm.
Yok. Yok galiba tamam. Aha. Şunları seneye diksek olur mu ne bileyim. Şöyle. Şunları yeniden. Hah, gel bakalım. Yok olmamış. Onlar ellemeyeyim. Şunların kökü daha pürü yaş. Pürü yaş oldu mu?
Tamam.
Şey oluyor gel. Ateşimizi yakalım. Ateşimizi yakalım. Biz yine tarladan geldik arkadaşlar valla. Tütünden geldik. Hemen içeri falan girmedim. Ateşimizi yakalım. Yağımız ısınsın. Patateslerimizi soyalım. Kızartmamızı yapalım. Sanmayın öyle çok patates çıktı. Hep hazır patates soyacağız. Az çıktı çünkü. <laughs> Hemen soyuvereyim ben onu. Katayım ben bunu. Vallahi öte git. Cozlarsa bilmem. <laughs> Nasıl cozladı gördün mü?
Isınmış ya.
İyice ısınmış ya. Kızartmanın da ateşte tadı bir başka oluyor değil mi? İçindekiler küçükler kendi patatesi. Hemen ısınınca kızarıverir bu. Taş kavurma tavasında kızar diyorum ben arkadaşlar. Bu taşta kavurma ediyor. Kızartma da güzel oluyor. Bir yandan da doğrayan İbrahim abi burada.
Yanarsa.
Yanmaz yanmaz. Ben onu karıştırın arada. Bir yandan da doğrayan badılcanlarımızı. Badılcanım dökmemiş daha. Evde de bulunan bu. Başladı galiba bahçelerimizi dökmeye. Az diktim. Su olsa çok dikeceğim de. Su bizim memlekette biraz gıt. Ondan bahçeyi çok dikemiyoruz. Suyumuz bol olsa bahçeyi de bol ederiz ya. Tütünden geldik. Kahvaltı bile etmedik. Ya bakalım. Arada bir karıştıram. Kahvaltı bile etmedik. Aha hemen kızardı. Yağ sıcak ya. Şimdi içeri girmeden dedim. Şurada ateşte kızardı yine dedim.
Ben bunu tüpte de kızar diyorum. Tüpte kızarttım, ateşte kızartıyor çocuklar. Burada da zahmet oluyor ama ne edeceksin? Ateş kokulu oluyor burada da.
Tadı aynı olmuyor ki.
He. Kızarsın o. Çok pişmiş, seviyorsun değil mi kızarmış? Şöyle kendi biberlerimizden de şeyden, o alma satın biber. Bu bahçemizin biberleri. Bundan da doğrayayım. Şunlar da dolmalık. Dolmalık ediyorum ben böyle kendim. Güzel oluyor. İz çıktı İbrahim. Acıktık arkadaşlar vallahi da. Ondan halsiz gibiyim. Daha götürmedik bir şey. Hemen kızarır hemen. Ateşte çabuk kızarıyor. Heh, kızarsın bu. Biraz daha doğrayayım. Şöyle çevireyim. Başlama bitti. Çok mu pişsin domates alayım değil mi galiba pişmiş? Bazıları çok pişmiş. Ben diri seviyorum.
Hadi ya.
Heh. Pişti mi iyice? Sen bir dakika şunu bitirelim bir de gelecek. Hemen oldu zaten. Alıyorum. Tamam. Oldu kızartmamız.
Misafirler geldi.
Misafir geldi vallahi. Bu dağdan gelip de vallahi etmesi zor ya. Sıcakta yemesi iyi. <laughs> Tarladan gelip de sıcakta etmesi zor. Ben onu evde olsam erkenden ederdim de. Geldim tamam. Evde değilim ya. Tamam. İçeri götüreyim. Bu tencere havaya indireyim. Bu dursun. Şöyle. Şunu da koyayım. Ben şöyle değerlendireyim. Biz kızartmamızı yaptık arkadaşlar. Şöyle tabaklara çeken vişne koşabımız var. Cacığımız yok. Razı mısınız?
Kızartmayla yoğurt giderden mi?
Yoğurt giderdi anneciğim. Şuradan kepçemizi alayım. Yoğurt. Hani akşam telefon ettik şeye. Furkan'a getirivereceksin Elnaz amca dedi. Unutmuş. Ya bugün getirecek ya. Bugün de kızartma yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bu daha güzel. Tadına tuzuna akşam ettim bunu da. Taze ya. Kıpkırmızı mı? Biraz gök toplamışlar bunlar bunu da.
Çok kırmızı değil.
Gel gök toplamışlar işte. Hadi. Soframıza koyalım. İbrahim bu senin olsun. Şöyle. Şu da baban olsun. Zineye sığmayacak biliyor musun? Burada kapanışımızı yapalım. Yeni yeni videolarım için kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.